Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bitcoin ve AVAX yorum yapacağız. Bildiğiniz üzere AVAX'ta hedeflerimize ulaştık. Bununla ilgili de kısa bir analiz yapacağız ve bilgilendirmelerimizi yapacağız arkadaşlar bu videoda. Şimdi geçelim CoinMarketCap'e. CoinMarketCap'e geçtiğimizde market cap değerimizin iki trilyon yüz otuz dört milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominansı TradingView verilerine göre yüzde kırk bir nokta yetmiş yedilerde. Bitcoin'in şu anki güncel fiyatı ise kırk sekiz bin dolar bandında hareket ediyor arkadaşlar. Hemen Bitcoin ile ilgili kısa bir haberimiz var. Buna göz atalım. Ondan sonra teknik analizi incelemesine geçelim. Haberimize göre Macaristan'da Bitcoin'in mucidi olduğuna inanılan Satoshi Nakamoto'nun heykeli dikildi. Haberdeki küçük detay, Nakamoto'nun anısına saygı göstermek ve blok teknoloji ve kripto para birimlerine olan farkındalığı arttırmak amacıyla geliştirdiklerini belirtmişler. Bizim ülkemizin de blockchain teknolojisine ve kripto para birimlerine karşı farkındalığı arttırmalarını umut ediyoruz arkadaşlar. Biz de kendi ülkemize güveniyoruz bu konuda. Umudumuzu hiçbir zaman kaybetmedik, kaybetmeyeceğiz de. Bitcoin'in grafiğini açtığımızda ise elli üç bin direncinin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda bir boğa bayrağı oluşumu var. Bu boğa bayrağı ise formasyonun oluşumu kadar bizi yukarı taşıyabilir arkadaşlar. O da elli üç bandına denk gelecektir. Yani bu noktaları vurmasını tekrardan beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Bu formasyonun oluşumuna ve hedefine göre. Son çeyrekte piyasanın biraz hareketlenmesini bekliyoruz. Aralık ayına kadar piyasa hareketli geçebilir arkadaşlar. Bizim beklentimiz bu yönde. Boğa formasyonlarının oluşumları, indikatörler ve sinyaller alım bölgesi olarak çalışıyor. Tabii ki de indikatörlere, sinyallere tamamen güvenemeyiz. Sadece onay amaçlı kullanabiliriz arkadaşlar. Ben de grafiklerimi çizerken hem temel analiz hem de teknik analizimi yaparım ve ondan sonra indikatörlerimi de onay amaçlı kullanırım. Sizler de bu şekilde kullanırsanız daha doğru sonuçlar elde edersiniz. Baktığımızda gerçekten güzel bir formasyonumuzun oluşumunu görebiliyoruz. Boğa bayrağı formasyonu, yani boğa formasyonu da diyebiliriz bu formasyona. Bu formasyondan sonra güzel yükselişler gelebilir ama ilk önce direncimizi geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada bir trendimiz var. Trendimizin direncine çarpıp buradan geri sektiğini görebiliyoruz. Buradan tekrardan bir retestle birlikte eğer direncimizi geçebilirse elli üç bin dolar yolculuğumuz başlayacaktır arkadaşlar. Yani buradaki oluşumun, buradaki boşluk oluşumunun, boş mumun tekrardan dolması gerekiyor arkadaşlar. Benim beklentim bu yönde. Buradaki boş mumu tekrardan doldurmak gerekli artık. Zamanı geldiğini düşünüyorum. Yakın zaman içerisinde tekrardan elli üç bin dolara doğru yol alacağını ümit ediyorum Bitcoin'in.
Bitcoin'in yükselmesiyle birlikte altcoin'lerde de hareketlenmeler başlayabilir arkadaşlar. Market cap'in artmasıyla, altcoin market cap'in artmasıyla güzel fiyatlanmalar görebiliriz. Tabii ki de bu güzel fiyatlanmaları görmemiz için önemli direnç noktalarını geçmemiz gerekiyor. Bu önemli direnç noktalarını da geçtiğimizde elli üç bine doğru yol alacaktır Bitcoin. elli üç binden sonra ise yeni E T H'lar gelme ihtimali artık çok çok yüksek olacaktır arkadaşlar Bitcoin'de. Bugünkü günlük kapanış önemli olacak çünkü haftalık kapanış bizim için her zaman önemli arkadaşlar. Amerika'dan gelecek haberler ve piyasadaki küresel haberleri de takip etmenizde fayda var. Fiyatlarımızı anlık inişli çıkışlı etkilese de resme genel olarak baktığımızda şu anda herhangi bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Stop koymayı hiçbir zaman unutmayın. Eğer altcoin'lere veya Bitcoin'e giriyorsanız herhangi bir olası olumsuz haberde veya düşüşte minimum zararla atlatabilmeniz için stop koymanız şart oluyor. Bu tarz yakın haberli piyasalarda arkadaşlar, yani Amerika'dan gelecek haber bizim için gerçekten önemli olacak. Kısa vadeli olarak düşünüyorum sadece. Uzun vadede çok büyük bir etkisi olacağını hiç düşünmüyorum Amerika'dan gelecek haberin. Son olarak toparlamak gerekirse boğa bayrağı formasyonunun oluşumu bizim için bir başlangıç olabilir. Yani son çeyrekteki yükseliş beklentimizi başlangıcı bu formasyon olabilir arkadaşlar. Bu formasyonu takip edeceğiz ve takip etmekte kesinlikle fayda var. Bir sonraki oluşumlardan da teker teker sizlere haberdar etmeye devam edeceğim. Şimdi ise AVAX'ı yorumlamaya geçelim. AVAX'ın grafiğini açtığımızda bir yükseliş trendinin hakim olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir toparlanma süreci geçirmiş ve güç toplamış bu kısımda. Güç toplamasıyla birlikte yükselişler gelmiş. Oldukça güzel haberleri de var. AVAX'ı takip eden arkadaşlar bilecektir. Ve bizim AVAX'tan beklentimiz zaten seksen dolar civarıydı arkadaşlar. Yani seksen dolara da bir tık kalmış durumda. Oldukça güzel hedeflerimiz vardı altcoin'lerimizde. Bu altcoin'leri ve hedefleri beni takip eden arkadaşlar zaten bileceklerdir. yirmi, yirmi beş ve otuz dolarlardan, yani bu civarlardan alımlarımızı gerçekleştirdik. seksen dolara hedef koyduk ve seksen dolara gelmesi ise an meselesi. Aslında kar realizasyonu yapma işlemine başladık diyebiliriz. Çünkü neden? yirmi, yirmi beş, otuz bölgesinden alanlar şu anda oldukça güzel karlarda. Hemen bakıyoruz arkadaşlar şu anda ne kadar kar var. Ortalama olarak bakıyorum. Ortalama olarak baktığımda yüzde iki yüz ellilik bir kar oranı şu anda gözüküyor arkadaşlar. Dün yetmiş beş dolardayken artık kar realizasyonu yapabilirsiniz haberini Twitter ve Telegram V I P grubumdan sizlere vermiştim. Twitter ve Telegram V I P gruplarımı takip edebilirsiniz. Bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında mevcut olacak. Gerekli anlık haberleri sizlere oradan yapıyorum arkadaşlar. yetmiş beşte yazdığımda tekrardan bir düzeltme geldi. Çünkü bu düzeltmeyi bekliyordum. yetmiş beş dolarda bir alt desteğine indi arkadaşlar.
Bir alt desteğine inip retest yaptıktan sonra yoluna devam ediyor gibi gözüküyor şu anda. Eğer yoluna devam ederse geleceği ilk yer seksen dolardır, hedefimizdir. Aslında buradan alanlar buradan artık elinden çıkartabilirler arkadaşlar. İlla seksen dolar olsun bekleyeyim gibi bir şey söz konusu değil. Kar oranı gerçekten yeterli bir seviyeye ulaşmış durumda. Kar realizasyonu ve kar alma işlemlerinizi yapabilirsiniz bu seviyeden sonra. Kazanan arkadaşları gönülden tebrik ediyorum. AVAX'taki beklentiler yüksek. Ben kesinlikle bir coin'i zorlama taraftarı değilim. Eğer hedefime ulaşırsa o hedeflerden satmayı her zaman kendime bir amaç edinmiş durumdayım arkadaşlar. Ve kazançlarımı da ben bu şekilde sağlıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Kendinize bir hedef belirleyin. Teknik analiz ve temel analiz yaparak bu hedefler doğrultusunda hedeflerinize ulaştığında o hedeflerden artık U S D T'ye geçişlerinizi yapın arkadaşlar. seksen dolar oldu, yüz yirmi dolar olacakmış. yüz yirmi dolar oldu, iki yüz dolar olacakmış. Dedikodularına kulak asmayın. Sadece kendi analizlerinizi yaparak kendi kazançlarınızı realize edin arkadaşlar. Başarıya ulaşmanın yolu dedikodulardan değil, sadece sıkı çalışmaktan geçer. Eğer sıkı çalışırsanız, sıkı analiz yaparsanız başarıya ulaşırsınız. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.